Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft yepyeni bir videosuyla birlikteyiz. Bugün sizlere kardan adamı, Minecraft'ta kardan adamı ve Iron Golem yapımını göstereceğim arkadaşlar. İsteyeceğimiz şeyler kar, ondan sonra bu, ondan sonra demir taşı. Evet arkadaşlar, ilk önce Iron Golem yapalım. Hani akşam olunca zombi görürse ya da bir şey görürse öldürüyor arkadaşlar. Hemen böyle ikili gidiyoruz. Gene de ikili gidiyoruz. Yanlış yapmadıysam eğer. Evet arkadaşlar, böyle oluyor. Gördüğünüz gibi görüyorsunuz, bir Iron Golemimiz oluştu. Eğer bundan Survival'de de yapabilirsiniz arkadaşlar. Survival modunda da yapabilirsiniz. Bakın bir şey deneyelim. Bir şey deneyelim. Ben buraya bir gaz koysam öldürmez. Bakın öldürüyor. Öldürmek için gidiyor. Bakın ama gaz uçtu. Bakın ben öldüreceğim gazı. Gaz zaten hikayesini biliyorsunuzdur. Neyse. Şimdi bir zombi koyayım arkadaşlar denemek için. Bunu da öldü. Evet arkadaşlar, otomatikman öldürüyor. Bunun canı 100. Hani bizim 10 kalbimiz var ya. Onun canı da 100 arkadaşlar. Şimdi sizlere şey göstereceğim. Kardan adam yapımını göstereceğim. Bakın skeletonlar çok zor onun için. Fakat yapabiliyor her şeyi. Bakın gördüğünüz gibi bir kardan adam oluştu arkadaşlar. Çok da zor değil bunların yapımı. Ama tek kardan adamın yapımı zor. Bakın iki tane kar gerekiyor. Bir tane de pumpkin. Yani bundan. Evet, böyle bir şey oluşuyor arkadaşlar. Bu arada sizlere bir bilgi daha göstereyim. Kardan adam her gittiği yeri böyle karla dolduruyor. Bunun için evet, öldür öldür. Evet arkadaşlar, böyle oluyor her yer. Bir de başka bir bilgi göstereceğim arkadaşlar.
Böyle bunu pumpkin'i üstünüze koyarsanız böyle bir görüntü oluşur arkadaşlar. Five Nights at Freddy diye. Bunun gibi bir şekil olursunuz. Bakın şekle böyle bir şekil oluştu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynı buna benziyoruz. Bir de bir tane daha bilgi arkadaşlar. Bu bilgi de kuzenim söyledi bana. Bir tane makas getirirseniz ve bu kardan adamın kafasına böyle şey yaparsanız gerçek yüzü çıkacaktır arkadaşlar kesin. Bakın gerçek yüzü. Bakın sahte yüzü. Sahte yüzü. Gerçek yüzü. Evet, gördüğünüz gibi çok da güzel değil bu yüz. Hiç sevmedim. Bunun için arkadaşlar görüyorum ki ben kanalda arkadaşlar kanalda görüyorum ki yavaş yavaş görüntülemeler, aboneler olmalar ve like'lar çoğalıyor arkadaşlar. Zaten 20'nin üstünde olan bir kişi ben şu anda 20'yi geçtim videolarımda. 20'yi geçtim. 20'nin üstünde olan bir kişi tabii böyle görürler. Herkes görür yani. Minecraft videoları ile ilgili. Arkadaşlar inşallah bu bilgi size işinize yaradı. Eğer bilmeseydiniz işinize yaradı inşallah. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Görüşürüz.